Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz, neler yapıyoruz ve nasıl yapıyoruz? Evet, gördüğünüz üzere ay var. Bazı yani kanallarımda söylemiştim, söz vermiştim. Yani korku videoları gelebilir diye. Ve o gün bugün arkadaşlar. Kes kes. Neyse, uzatmadan hemen videomuza geçelim mi? Geçelim. Ama ne yapacağımızı söyleyelim. Ve ne zaman yapacağız ve nasıl yapacağız? Şöyle yavaştan altımda bisiklet var. Kuzenimden çaldım. Sorgulan. Neyse. Şimdi buralar şu anda çok köpek var. Yukarı taraflara çıkacağım. İnşaat bulmaya çalışacağım. Orada Doberman kangal var. Size de göstereceğim. Ama ısırığım bilmiyorum. Yani yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar, o arada yollar çok kötü, buranın yolları. Ebe, ebe, ebe. Yavaş yavaş hava hayran. Şu aşağıda bir tane ev var. Orada arkadaşlar <coughs> biri bir şey yapıyor. Burayı da biz lanetli yol diyoruz. Arkadaşlar lanetli yol da bir kere şey bulduyduk. Yalan yok. Full kandı arkadaşlar bir kere şu bölge. Ben göstereyim. Devam edeceğiz yolumuza. Buralarda arkadaşlar yalnız biraz şurada kan vardı. Ayak ayak izleri var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle size kısacası tanıtayım. Şöyle arkadaşlar, bu arada burada çok viski var, affedersiniz. Şöyle göstereyim. Garip viski, anlamadım ben de. Ballantines diyor. Anlamıyorum kardeşim yani. Anlamak zorunda mıyım arkadaşlar? Değilim. Doberman sesi. İnşallah buraya gelin. Neyse, sessiz davranacağız. Burada da var ama o içki mi belli değil. Cam. Şimdi bir tane bulduk içki. Güzel. Ama ben almıyorum. Neden? Çünkü biz Müslümanız. Bugün cuma arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Bugün cuma. Bayram günü, meleklere seyran günü. Aya bak be. O nasıl öyle öyle? Oha. Evet. Buralara viski arkadaşlar. Şu an çok çukurlu.
Yavaş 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 yavaş. Tam da Doberman'ın olduğu yer. Şu bölge. Şu saçlı yer. Sacılı. İşte köpek Doberman'ın yavruları var. Onu en son göstereceğim. Ama oh yola çıktık. Evet, bir de hayırlısıyla biraz atsaydı o bir tane daha eçki var. Tuborg hem de. Burada nasıl diyor? Yavaş lan. Hayvan oğlu hayvan. Arkadaşlar bende yalan olmaz. Herkes iyi bilir kardeşim. Şu bölgeden gidebilir miyiz? Bu arada oradan atlarım. Hem atlamamız kuvvetli. Şunu güzelce bir, bir atayım. Çünkü nefes burama kadar geldi. Geliyorum. Bu arada arkadaşlar atılmıyor. Şu an hava acayip karanlık. Yolumuz böyle. Gidiyoruz Allah. Arkadaşlar şurada ateş yakan adamlar var. Geçelim. Çıktırım. Biraz hızlandım çünkü duman vardı. Sen dumana çok yakalanmayın diye. Arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar aşağıda bir zil sesi var. Oraya basın zaten orada bildirimler. Aa! Yavaş. Arabaş. Oğlum ben şu tarafa gideceğim ya. Ben geçirli. Arkadaşlar çok korkuyorum şuradan geçeyim çünkü orada köpek var. Acaba şu inşaata mı gireceğim? Neyse şuraları bir dolaşalım orada. Arkadaşlar geçtim. Ama hala beni gözlemliyor. Onu vurdun. Adam zannettim, korkulukmuş. Tavuk var ya. Ben dolayı köy yerinde olduğumuz için yollar biraz bozuk yalnız. İki tane adam var.
Dobermanlar burada arkadaşlar. Ama bir şey daha söyleyeyim. Bunu inşaat değil. Sadece Dobermanlara bakacağız ama sessizce. Allah'ım sen bize yardım et yarabbim. İnşallah saldırmıyorlardır. Huh. İşte geçiyor. Yukarı doğru bir yol çıkıyor. Yukarı gidemem arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz köpekler bol. Evet, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kangal orada. Doberman da orada. Oh. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Hacı araba geçsin. Arkadaşlar yalnız bisiklet daha yeni aldık maalesef. Bisikletler şu an koşuyorlar. Evet. Gel. Gel oğlum gel. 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 Gel oğlum gel. Doberman neredesin lan? Acaba eğitimli mi? Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Kangal. Ama yani çok şey. Bir de Doberman. Doberman. Neyse. Sahipleri bakmadan bir şuradan güzelce. Onlar da havlamadan inşallah Allah'ın izniyle. Bas. Tamam oğlum gel. Gel. Gel oğlum. Nereden? Şu tarafa doğru gitmem, gitmem. Neyse gitsem iki daha. Tamam kral. Şuradan ama yavaş inmem lazım. Şu an avlıyorlar. Ama avlayamadılar. Abo, bura kummuş ya la. Araba fren tutmuyor. Kaç dakika olmuş? on dakikaya yakınım. Şu an öbür Doberman'ın yanına gidiyoruz. Bu ne la? Çok titriyor.
Şu anda. O kaderimden yaralı tüm mesafe sevdim onu. Gelmeden. Oha oha. Hayvan ya. Oha artık. Şuradan çiziyorum hemen. Bu da bana bakmadan çok güzel olur bakmazsa. Şöyle gidiyor. Yokuş çıktığım için evet, köyü yeterince tanıttım. Çok teller akıyor. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkalım. Şimdi inşaata girme sırası. Girebilecek miyim? Sırası. Ulan iki dakikadır yanımda köpek var gibi hissediyorum. Girebilecek miyim? Acaba girebilecek miyim? Girersem helal olsun bana. Arkadaşlar bu arada şu an ilerliyoruz. Arkamdan araba geliyor. Evet. Şöyle yapayım. Şöyle. Arkadaşlar bayağı karanlık oldu yalnız. Kamerayı döndürebilsem çok güzel olur. Yoruldum ben. Bir de vites atılsa çok güzel olur. Ama maalesef. Yani yavaş yavaş şuradan geçiyorum. Yine aynı. Enerji yapmışlar. Tenekeli enerji. Dark Blue dönemde. Çünkü kokusu geldi. Şu köpeği yine yakalandı. Ona bak. Nasıl geliyor öyle? Şimdi lan yerdeki. He. Şöyle çakıl taşlarına girersem. Tamam. Bu da atlattık. İnşaata geldik. Kardeş. Arabalar çok sık geçmeye başladı. Şöyle yavaş ilerliyorum.
Ah. Yalnız bir şey diyeyim mi? İnşaat beni hiç sarmadı. Şöyle arkadaşlar. Buraya gireceğim. Aşağıda da bir tane var. Şu. Bunlar ikili. Şey Toki gibi. Toki'de yaşayanlar bilir. Şu an kimse gözükmüyor. Ayakkabılar var. Araba geçiyor, Allah kahretsin. Tam bana baktı. Diyor bu ne yapıyor? Vay vay. Ee, güzelce. İçeriden ses geliyor. Ve adam var. Allah çarpsın adam var. Allah çarpsın var. Bin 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 bin. Bin kaç bin kaç bin kaç. Bin kaç. Arkadaşlar gece on bir buçukta giremez. Şurada Rottweiler var. Onu da göstereyim. Adam vardı la. Allah çarpsın adam vardı. Merdivenden aşağı iniyordu. Şu an Rottweiler'la göz gözeyiz. Çok pis bakıyor lan. Ananı aldım. Motor geliyor. Bir tane de adam geliyor. Şuradan kayma. Allah'ım bu ne? O koku nereden geliyor? Acıktım lan. Kedi git bak akşam akşam. Tipi de tip değil lan. Lan. O. Lan abi Allah bak. Abi camdan arıyor oğlum bu saatte.
Neyse çok belli etmeyeceğim. Kedi de o tarafa doğru gidiyor. Köpek! Köpek! Hani? Arkadaşlar yakınlaştırabilsin. Şu. Yani görmeyenler de. Arf! Arf! Bir şey yapma lan. Ne oluyor da? İsrail bize savaş mı açtı? Ne yaptı? Allah çarpsın sesi efekti koyduysam. Böyle ses çıkıyor. Arkadaşlar abi hala camdan bizi gözetliyor. El kol falan yapıyor. İşte kamerayı çevirebilsem ya. Arkadaşlar beş